Sony. Wow, yalan söyleme bebek, bu fark edilir. Odam sanki otopark, bütün motorlar park edilir. Ufuk Beydemir değilim, okumam Maytenini. Benim adım Ege Ünlem, okuyorum Ayben'ini. Wow, fazla kötü rapçilerin dengisin. Kahverengi değil bro, kahverengisin. How. Eğer hala babandan para alırsan sen benim gözümde annenin pezevengisin. Wow, küfür ettim sever dedi ülkem beni. Şeker satıp para yaptı agam Murat Ülker gibi. Okey bilmez ama diyor taşralıyım. THC Partisi kadın kolları başkanıyım. Paran kirli bro, parla parla bitmedi. Nasıl bir mahalledesin lan, anlat anlat bitmedi. Aw, nerelisin dedim, dedi Bebekteyim. Bebekteki fotonu gördüm, kaltak artık erekteyim. Giden gelir, kalan benim. Harcarım hepsini, demem ona geri dön. Melis, Fatma, Özlem ve ben yaptık gece boyu grup sanki MFÖ. Giden gelir, kalan benim. Harcarım hepsini, demem ona geri dön. Melis, Fatma, Özlem ve ben yaptık gece boyu grup sanki MFÖ. Kız değildir söyler bana dogi miyim? Odam.